Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz can içlerim. Nasılsınız bugün? Umarım iyisinizdir, iyi olmanızı diliyorum her zamanki gibi bütün kalbimle. Evet arkadaşlar, bugün bir ex partner konuşturması yapalım, olur mu? Karşılıklı. Yani o düşündüğünüz, ayrıldığınız ex partneriniz ve siz bir karşılıklı konuşun bakalım. Yani size neler anlatacak bakalım, neler söyleyecek, siz ona neler söyleyeceksiniz. Bakalım karşılıklı ben sizleri konuşturmak istiyorum. Niyetinizi alın arkadaşlar, kolektif bir açılım olacak. Bunu bilerek ve düşünerek niyetlenin. Bakalım ex partneriniz bugün, yani ayrıldığınız kişi, ilişkide olup ayrıldığınız kişi bugün size neler söyleyecek, sizinle neler konuşacak, siz ona neler söyleyeceksiniz bakalım, değil mi? Böyle bir açılım yapacağız. Evet, şimdi şöyle alacağım arkadaşlar. Sizler de rezone olacaksınız. Bu şekilde burası ex partneriniz, burası sizsiniz arkadaşlar. Bunu bu şekilde kabul edin. Bakalım kartlarıma şifa enerjimi aktarıyorum. Bütünün en yüksek hayrı için olsun diliyorum. Öyle de oldu. Aldım, kabul ettim. Sizler de lütfen alınız, kabul ediniz. Rezone olunuz. Evet. Hemen şöyle devam edelim o zaman arkadaşlar. Bakalım ex partneriniz nedir durum? Duygular, düşünceler nedir, değil mi? Bakalım karşılıklı birbirlerinize neler söyleyeceksiniz bugün? Yani anın enerjisi nedir? Dinlediğiniz an, her zaman söylerim. Şöyle de yapacağım. Bakalım aklınızdaki, kalbinizdeki kişi bugün size neler söyleyecek? Şöyle aldıktan sonra böyle yaklaştırıyorum. Şöyle iyice yaklaştırıyorum. Evet, şimdi sizler bakalım neler söyleyeceksiniz? Aklınızdaki, kalbinizdeki o ex partnerinize. Bakalım ne var? Değil mi? Destek alacağım. Böyle kalmayacak. Bakalım Şöyle ex partner size neler söyleyecek? Bakın, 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 bakın. Siz de, ben de hep böyle bakın bakın diyorum ama siz de bakalım o zaman ona neler söyleyeceksiniz. Evet. Böyle aldıktan sonra şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle yine sizler için, ex partneriniz için bakalım neler söyleyeceksiniz birbirlerinize. Yani birbirlerinize, değil mi? Güzel kelime. Birbirlerinize. Kolektif açılım olduğu için sizlere ayrı ayrı uyumlanmış oluyorum. Bu da ara enerjiniz olsun. Arada ne var bakalım enerjide, onu da açalım. Bakalım. Önce şöyle bir açalım. Evet, ex partneriniz. Aranızdaki enerjiyi de açmak istiyorum. Her şey açık ve seçik. Her şey dökülsün bugün buraya. Artık konuşmadığınız, konuşmayacağınız, artık gizlediğiniz daha doğrusu hiçbir şey kalmasın. Şimdi öncelikle ex partneriniz sonunda bakın boş vakit enerjisi geldiği için sonunda kendime ve hobilerime zaman ayırıyorum. Bakın bu nasıl bir itiraf, nasıl bir konuşma. Bakın arkadaşlar, ben sonunda kendime ve hobilerime zaman ayırıyorum ifadesi var. Hayatımı istediğim gibi tasarlıyorum ifadesi var. Yani bugün ne yapmış? Kendisi için bir kıyıya gitmiş, demir atmış. Şimdi neden? Şimdi ne yapmış da böyle olmuş? Bakın burada da yani yaptığı şeyler var, yaşattığı durumlar da var, yaşadığınız durumlar da var. Ve burada kendimi keşfediyorum artık. Demek ben kendi kendimle de kalmak durumundaymışım veya ihtiyacım varmış ifadesi. Ve siz de artık giderek artan şekilde önüme taşlar geliyor. Ben artık tökezliyorum ifadesindesiniz. Çevrem, ailem sırtımda ve hayatımı daha da zorlaştırıyorlar diyor sizin enerjiniz ama ya da siz şöyle diyorsunuz: artık benim de burada zorlu bir ailem var, senin de sırtında yükün, ailen, artık bunlar beni veya ilişkiyi gittikçe zorlaştırdı. Artık dağlar yükseldi, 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 önümüze bir engel gibi aramıza girdi. Yani neredeyse aşılmaz bir engel gibi artık. Siz de ex partnerinize bunu söylüyorsunuz. Ve artık Yorgun olduğunuzu, ne de olsa ex partnerinizin sessizliği sizi biraz da rahatsız ediyor. Çünkü sessizliğe çekilmiş ve görüyorum ki burada da o sessizliği artık kendisine ayırmış olarak ex partneriniz görünüyor. Arkadaşlar hani bakın inanın geldiği zaman ben de hani böyle çok şaşırmıyorum. Ne çıkarsa bahtınıza durumunu bildiğim için burada siz bunları belki de birbirinize öfkelenerek düşünüyorsunuz. Belki kızarak, belki öfkeli ayrıldınız, bir ayrılık yaşadınız. Değil mi? Böyle bir çelişki içerisindesiniz. Öfkeler sizi belki böyle artık bencilliğe de diyebilirim. Çünkü burada bir bencillik var. Sizin tarafınızda çok bu var diyemem ama artık daha bakın burada da çıktı, daha burada da çıktı. Siz gerçeklerin çok farkındasınız. Ex partnerinizle aranızdaki o büyük engellerin çok farkındasınız. Ve o da artık bir kıyıya demir atmış. O da nelerin farkında? Yani size karşı bir hatası olmuş. Bakın burada bile bile yapılan bir hata var kendisi tarafından. Tamam, burada iki taraflı, bakın bu da aynıdır. Karşılıklı konuşuyorsunuz ya. Mücadele vermişsiniz aslında ilk başta. Bunu da hissettirmişsiniz. Bakın karşılıklı bu geldi. Yani bunları inkar etmeyin. Edemezsiniz de, etmez de, etmiyor da. Ama biraz daha bakın bu da aynı geldiği için sizler bir olgunluk gösterememişsiniz sanki. Böyle bir olgunluk gerekiyormuş sizin durumunuzdaki. Özellikle engeller var. Bakın karşı karşıya gelen aynı enerjide kartlar var. Siz birbirinize olgunluk göstermeniz gerekirken bunun için bir mücadele gösterememişsiniz ya da bunu birbirinize hissettirememişsiniz. Yani nasıl karşılıklı konuşuyorsunuz böyle? Bakın işte burada da bakın aynı enerji, sanki o engeller, o düşünceler karşılıklı bitmiş gibi görüyorsunuz. Ya da bitirmeyi düşünüyorsunuz bugün. Yani bu enerjide şu an dinlediğiniz o an. Siz artık sorunlarınız var. Sorunlarla yüzleşmek yerine en kolay yolları seçtiniz. Kaçışları, kendinize boş vakitler ayırmayı seçtiniz. Özellikle de ex partneriniz bunu seçti. Yani burada hem bir bitiş olduğunu düşünüyorsunuz, bitmesi gerektiğini düşünüyorsunuz. Hem de arkadaşlar buna sanki can çekişiyorsunuz, gücünüz yetmiyor. Gücünüz yetmiyor. Yani burada ben kendime boş vakit ayırmak istiyorum dese de kişi, burada zıldır zıldır da aslında bir emek var.
Bir emek var. Bunu korkudan söylüyor. Bakın korku var burada. Ay bir korku enerjisidir. Korku çalıştırıyor. Yani burada korku çalıştırıyor. Korkuyla birlikte korktuğu durumlardan kaçmak için sizden de korkuyor. Belki bu ilişkiden de korkuyor. Ama burada aranıza baktığım zaman aranızda da evet aramızda karmaşık ve karmik bir bağ var hissine de kapılıyorsunuz. Yani güçlenebileceğiniz yerde artık güçlenmenizi ve artık bazı durumlara katlanmama gibi enerjiler söz konusu. Yani aslında güçleneceğiniz ve bazı durumlara katlanmanız gerekirken gücünüzü kaybederek katlanmama veya inanmama da olabilir. Bu bir inançsızlık da taşıyor olabilirsiniz. Evet. Artık birbirinizi çok iyi tanıdığınızı zannetmişsiniz. Çok iyi tanıdığınızı düşünmüşsünüz. Bakın burada da hata bu diyor. Zaten siz birbirinizi tamam tanıdığınızı zannedebilirsiniz. Düşündüğünüzü de zannedebilirsiniz. Birbirinizi tanıdığınızı, ama gelin görün ki olaylar sizi, işte bu engeller sizi alıyor buradan tam başka bir boyuta, başka bir serüvene ya da duruma taşıyor. Nedir serüvenin adı? Boş vakit ayırıyorum kendime, yani ya da boş vakitlerimi kendime ayırıyorum. Ex partner bunu söylüyor. Yani var mı böyle bir rahatlık? Acaba bunca yaşanandan sonra peki siz de artık bakın sadakat istiyorsunuz. Sadakat bekliyorsunuz. Bu ilişkiye artık bir çare bulsun, bir çözüm bulsun ya da çözümle gelsin. Belki bir ex partner, belki bir aile faktörü vardı. Belki başka şahısların, başka kişilerin enerjisi ve etkisi faktörü vardı. Belki de burada artık siz onun sadakatli olmasını istedikçe, siz onu kendinize bağlı görmek ve hissetmek istedikçe o bundan kaçtı belki de ex partneriniz. Burada diyor, yani karşılıklı konuşuyorsunuz ya, benim korkularım var. Ben kendim için zaman ayırıyorum. Bir çocuk enerjisi var. Tilki var. Diyor ki benim onun çevresiyle aslında sıkıntıları var. Çevresiyle sıkıntıları var. Yaşadığı hayat, yaşadığı olaylar, yaşadığı aile faktörü olabilir. Dediğim gibi aslında size her seferinde yazmak istiyor, bir şeyleri anlatmak istiyorum diyor. Yazmak istiyorum, anlatmak istiyorum ama olgunluk göremiyorum. Ben bunları yazmak, anlatmak istedikçe sen daha farklı karşıma çıkıyorsun. Aslında siz de ondan olgunluk istiyorsunuz. Bunu karşılıklı sağlayamadığınızı birbirinize düşünüyorsunuz.
Belki de artık burada bir çocuk faktörü var ya da artık o ex partnerinizin o çocukça ruhuyla birlikte bazen zaman zaman çocukça da davrandığını düşünüyorsunuz. Değil mi? Artık diyor ki bu tilki beni, bakın bu tilki beni bunlara söyletmeye zorluyor. Yani artık ben bazı şeyleri kendimi keşfetmeye çalışıyorum. Bir ilişki hakkında veya ilişkimiz hakkında düşünerek kendimi yormak istemiyorum. Bakın nasıl bir sözdür, nasıl bir söylemektir, nasıl bir konuşmaktır arkadaşlar bu. Açıkçası yani kendi hayatındaki olayları belki de siz biliyorsunuz. Onun ex partnerinizin bir çocuk ruhlu olduğunu veya bir çocuk olayına kafasını taktığını, bu sizin çocuğunuz olabilir, onun çocuğu olabilir, bunu söylüyor. Bir çocuk faktörü var diyor, beni etkileyen, çevreyle veya çevremdeki insanlar içerisinde de bir çocuk faktörü var diyor. Bunları sana söylemek istiyorum ya da bugüne kadar itiraf etmedim, bunları sana söylemedim, ben şimdi söylüyorum. Aslında yazmak da istiyorum sana. Dedim ya az önce, bir mücadele, bir emek de sarf etmek istiyorum ama ben kolayı seçtim. Nedir kolay arkadaşlar? Kaçıp gitmek kolay, çekilmek kolay, boş vaktini kendisine harcamak kolay değil mi? Bunlar çok kolay yollar, çok kolay seçimler. Bunlar açıkçası zorlanmamak için kaçışlar. Sizler de artık bakın durgunlaşmışsınız ve giderek artan sıkıntıların, madalyonun artık bakın madalyonun artık diğer yüzünü görmeye başlamışsınız. Hep madalyonun o güzel yüzüne bakarken artık tersine, diğer yüzüne de bakmaya başlamışsınız. Ki artık beklentiniz var biliyorum ama gerçekleri görerek de bir beklenti içerisindesiniz. Hani belki de siz bu itirafınızda diyorsunuz ki ben gerçeklerin farkındayım. Artık senin istediğin, beklediğin olgunluğa geldim. Bu ayrılık belki de bize bir olgunluk, bir tecrübe oldu, bir olgunluk kazandırdı. Ben eskiden böyle düşünmüyordum. Gerçekleri hiç kabul etmiyordum. Ben artık madalyonun tersini de görmeye başladım. Gerçekleri de kabul etmeye başladım. Senin hayatın çok zor. Senin hayatın veya senin hayatındaki bu tilkiler bizi zora taşıyor, zora sürüklüyor. O da diyor aslında. Eğer belki de diyor ki, bakın o da biraz sizde bir olgunluk, artık değişim var ya.
O da bunu söylüyor. Ben zaten olgunlaşmaya başladım. Belki çocukça davrandım bazı şeylerde ama artık ben de olgunlaşıyorum. Belki de buna benim ihtiyacım var. Hiç kendime vakit ayırmadım. Hep bu ilişkiyi irdeledim veya bu ilişkiyi irdeledik. Bir şeyler yapmak istedik, yapmak istedikçe de başaramadık. Hep bunun içerisinde bocalayıp yuvarlanıp gittik ama belki bana iyi gelecek bir zaman ayırmam gerekiyor da diyebilir ex partner. Evet. Bunu da eğer bu şekilde istiyorsa, bu şekilde yapmayı amaçlıyorsa ben görüyorum ki arkadaşlar burada ex partnerin de sizin kadar olgunlaşacağını, sizin kadar bu sorunların ve gerçeklerin farkına vararak artık bunlar sizi, bakın bunlar sizi zorluyor, bu büyük engeller sizi zorluyor. İkiniz de farkındasınız, yani sizler karşılıklı farkındasınız ve artık ex partner bu zamanı kendine ayırırsa ben inanıyorum ki, yani görüyorum ki size adım atacak, mesaj yazacak. Yani bakın burada bir not, bir yazı, bir sayfa, yeni bir sayfa açmakta diyebilirim buna. Yeniden, çünkü ex partnerle karşılıklı konuşuyorsunuz ya, aslında ex partner biraz kafasını toparlarsa bu modda değil bugün. Bugün bu modda değil, yazma modunda değil. Bir müddet sonra bu yazma moduna geçecek olarak görünüyor. Çünkü daha sizin karmanız tamamlanmamış olarak görünüyor. Size bir anahtar var. Bu sorunları çözmek için aslında bir karmik olay, karmik durum var. Bunun süreci var. Bu süreç devam etmekte. Bu süreç devam etmekte ve sizler bu süreci tamamlamak mecburiyetindesiniz. Siz eğer bu karmayı bitirmezseniz nedir? Geçmişten kalan bir takım olaylar ve bir takım durumlar karması olabilir. Sizin öyle olabilir. Ortak bir karmik durumunuz da tabii ki söz konusu olduğu için bu olayın ve durumun karması tamamlanacak diyor. Onun için ara enerjisi ya bu. Yani artık önceki yaşamda birbirimizi kesinlikle tanıdığımızı düşündük ama hala öğrenmemiz gereken, birbirimiz hakkında bilmemiz ve öğrenmemiz gereken durumlar söz konusu. Süreç hala devam ediyor diyorsunuz. Yani bu aranızdaki enerji size bunu söylüyor. Unutmayın. Evet.
Şimdi toparlamak istiyorum arkadaşlar. Toparlamak istiyorum. Şöyle bakalım o zaman son olarak size ne anlatacak ve siz ne söyleyeceksiniz son olarak. Bakın her şey döküldü burada. Değil mi? Durgun olduğunu, artık onu çözemediğinizi görüyorum. Durgunlaştı, ne yapıyor, ne eğiliyor bunu da bilmiyorum. Bilmediğim için de onun hayatı da artık ben onun hayatına tökezledim ya da benim ailem sırtımda da bir sorumluluk var. Belki beraberce siz engeller içerisindesiniz. Bunu da söyleyebilirim. Sizde de vardır engeller, karşı tarafta da vardır. Yani kimlerle uyumlanıyorsam bu da tabii ki söz konusu. Peki o zaman şöyle ben üçer adet kart almak istiyorum. Son olarak arkadaşlar, son olarak size ne söylemek istiyor? Ve son olarak size bakalım ex partner dönecek mi, dönmeyecek mi, dönmek isteyecek mi, istemeyecek mi? Bakın, şimdi bakın siz nasıl bir şey söylüyorsunuz ona. İnanın. Şuradan da yine ben ara enerjisi almak istiyorum. Sadece ara enerjisi almak istiyorum. Ve buradan da yine ex partner için son sözü almak istiyorum. Ve sizin için de almak istiyorum. Peki o zaman son sözün nedir? Peki o zaman son sözüm nedir? Sizler tabii ki. Şimdi arkadaşlar ex partner bir defa hata yapmış. Bakın mezar buranın altında, zindan ayın altında. Ben korkuyorum, korkularım var. Ben bir ceza içerisindeyim ya da zindanda gibi hissediyorum kendimi. Kalbim, yüreğim seninle ama sanki darmadağınmış gibiyim. Yani sıkışıp bir sorunun içerisinde kaldım. Ne kalbimi toparlayabiliyorum, ne de zihnimi toparlayabiliyorum. Bazen ise bu esarete gönüllü razı gelmek istiyorum sanki. Bakın burada dedi ya kendime zaman ayırmıyorum. Evet, bu nedenle onun hayatında büyük sorunlar var. Sadece sizinle alakalı değil, kendi hayatıyla alakalı da darmadağın bir durum içerisinde. Nasıl ex partneriniz en sonunda bunu söyledi bakın. Mezarda gibiyim. Ya da ben bunu adeta bitirme hissine kapıldım ya da bu ilişki gitmeyecek, sorunlu bir hale geldi, bitecek gibi hissettim. İşte kalbim, gönlüm seninle, artık kalbimi hapsettim. Senin için, senin duyguların sana karşı çarpıyor ama zihnimi toparlayamıyorum.
Ama sonuçta da ben bir araba enerjisi olduğu için şu an dinleneceğim, dinlenmeye ihtiyacım var ya da bugün bunu fark etmiyorsa bile arkadaşlar zaman içerisinde fark edecek ve ne yapacak? Burada bir yazı enerjisi geldiği için size bir mesaj atacak ya da kendisi size konuşmak için veya geri dönmek için gelecek olarak görünüyor. Ve aranızda şöyle size de baktıktan sonra yıldız tabii sizin yine korkularınızı, aynı şeyleri yaşama korkularını, mutluluk istiyorsunuz ama kalbinizdeki kişi, bakın tilki gelmişti burada, tilki gelmişti. Burada da bir tilki var, yalan var. Yalan söylediğini düşünüyorsunuz. Artık size gelecek, belki geri gelecek, belki sizi ikna etmek isteyecek ama siz diyeceksiniz ki, diyorsunuz ki bana tekrar yalan mı söyleyeceksin? Ben mutlu olmak istiyorum ama bana yalanlar söylüyorsun. Artık bu yalanlar dürüst, bana dürüst gel, yalan söylemeden gel. Bazen durumu kurtarmak için de yalan söylüyorsun diyorsunuz. Onun için benim kadersel olarak şanslı zamanlama durumlarını, şansı bekliyorum. Kadersel durumlara da inandığınızı görüyorum burada. Ama arzu ettiğime kavuşma şansını yakalamak da istiyorum. Çünkü ben seninle mutlu olmak istiyorum. Seni arzu ediyorum ama bana yalansız, dürüst gel. Dürüst gel. O da tabii ki araba burada olduğu için şu an bu durumu dinlenerek belki atlatacak ama bir kıpırdama, bir hareketlenme olacak. Peki size son sözü nedir? Son sözü. Sana gelmeyi çok düşündüm. Bakın arkadaşlar, ex partneriniz bugün dinlenmek istiyorsa da, bunu size söylüyor, itiraf ediyorsa da ileride bu durum değişecek ve sana gelmeyi düşündüm. Yani sana gelmeyi aslında isteyeceğim diyor. Bunu düşünüyorum. Yani böyle bir durumda. Peki siz ne söylemek istersiniz? Son olarak kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Belki de siz çok kıskanıyordunuz. Belki de o sizi kıskanıyordu. Dedim ya, belki sizin durumlarınızda karşılıklı engeller vardı. Ve üçüncü belki araya giren kişiler, tilkiler de bol bol geldi ya burada. Sizi mutlu olmanızı istemeyen, mutluluğunuzu gölgeleyen ve gölgelemek isteyen zihinler de enerjisi var burada. Evet, bir kıskançlık enerjisi var. Siz de bunu söylüyorsunuz son olarak arkadaşlar. Evet, bugün benim gördüklerim bunlar. Siz bu şekilde karşılıklı konuştunuz. Ex partner ne düşünüyor, dönmek istiyor mu dedik, gördük ve tabii ki şu an bunun farkında değil. Dönmek isteyecek bir enerjiye girecek ve sizler de artık burada mutlu olmak istiyorsunuz. Yalansız gelsin ama gelsin istiyorsunuz. Evet can içlerim.
Diliyorum her şey gönlünüzce olsun. Hayırlı bir şekilde hayatınızda yerini bulsun. Ve tekrar güzel bir sohbette ve açılımda buluşmak dileğiyle yorumlara da yazmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, sevgiyle kalın.